Bu e, karınca ile ilgili ayetleri okuyorum hocam inşallah.
Evet oku.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Nihayet karınca vadisine geldiklerinde bir dişi karınca dedi ki: Ey karınca topluluğu, kendi yuvalarınıza girin. Süleyman ve orduları farkında olmaksızın sizi kırıp geçirmesin.
Bu böceklere bile şefkat duyulduğunu, değil mi? Allah hayvanlara dahi çok ciddi şefkat duymamız gerektiğini Kur'an'da bize göstermiş oluyor.
İnşallah hocam.
Değil mi? Yani sebepsiz olarak, yani bir, değil mi? Bazı cins tipler var. Geçen öyle bir kediyi öldüren bir herif vardı. O, ben bana video filmini göstertecekti de ben göster bakmadım yani çünkü hayvana acıdığım için. Sonra yakalanmış o adam, az bir para cezasıyla bırakmışlar. Yani çok para cezası da verirse ayrı mesele de fark etmez. Ee, böyle insanları e, ayrıca teknik takibi de almak lazım. Yani onu yapıyorsa adam başka birçok şey yapabilir.
Evet.
Yani bu alelade bir şey değildir. Yani hayvanın mesela vura vura kafasını, hayvanın beynini parçalayarak öldürüyorsa e, yani bu tahmin tahayyül edemeyeceğimiz işleri yapabilecek kapasite demektir. Onun için yani bu kişilerin düzenli olarak takip edilmesi gerekir. Yani beş yıl, on yıl gözlemlenmesi lazım.
İnşallah.
Yani ne yapıyor, nereye gidiyor, ne iş yapar. Değil mi? Yani başkalarına yeni yeni zararlar verebilirler. Geçenlerde o bir köpeğe boynundan ip bağlayıp koşturan bir iki adam vardı.
Evet. Evet hocam.
Hayvan ayakları yara olmuş sokakta koşmaktan kanıyor. Dört ayağı da kanıyor. Sayın Valimiz biz onu yakalayacağız inşallah demişti ama daha haber gelmedi yani. O, öyle onların müjdesini bekliyoruz.
Evet.
O adamların yakalanmasını istiyoruz. Ben ondan vazgeçmiş değilim. Yani istirham etmiştim.
İnşallah hocam.
Ee, Sayın Valimiz de öyle bir müjde vermişti.
Evet.
O adamların mutlaka bulunması lazım. Yani onların da çok uzun süreli takip edilmesi gerekiyor. Yani tabii ki hapis cezası almaz onlar. Evet. Ama tespit edilip, değil mi? İlgili emniyet birimlerine bildirilip bu kişilerin bütün hayatlarının kontrol altında alınması lazım. Kardeşim ne yapmaz onu yapan adam ya?
Evet.
Değil mi? Yani o vicdandaysa birçok şey yapabilecek demektir. E, e, makbuzunu kesip hadi git denmez. Yani çok uzun süreli teknik takip gerekir.
İnşallah.
İnşallah.